<laughs> Ezgi dur, hepinize merhaba arkadaşlar derken sesimi kapatacağım, geri geleceğim sonra. <laughs> Bakma Ezgi dur. Hepinize merhaba. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ağustos ayında okumak istediğim kitaplara birlikte bakacağız. Elime ilk... Aa, çok utandım. Neyse ya, bir şey olmaz. Bu kitap... <laughs> Su içeyim arkadaşlar. Bu kitap... <laughs> Ben bu videoyu çekmeyi başaramayacağım galiba. Arkadaşlar bu işte. Bunu okuyacağım. Evet tamam, sakin oluyoruz. Bu kitaplardan ilki... <laughs> Tamam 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 çok ciddiyim. Bunlardan ilki İyi Bir Kızın Cinayet Bunlardan ilki İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi. Bu kitap yeni çıktığı için biraz yükseğim. Ee, aslında çok değilim, yalan söyledim. Yeni çıktığı için herkes şu an okuyor ve çok beğeniyor. Ben de o yüzden merak ettim. Bilmiyorum okur muyum bu ay. Hani okumak istediğim başka öncelikli kitaplar var ama e, sıra gelirse okurum büyük ihtimalle. Bir diğer kitap ise En Güzel Hatam. Bunu Ezgi'den gördüm. Canım Ezgi'den. Ezgi bana e, kitabı bayağı övdü ve kitabın konusu da çok güzelmiş bu arada. O yüzden bunu çok merak ettim. Bunu da büyük ihtimalle okuyacağım. Büyük ihtimalle değil, hatta okuyacağım. Net okuyacağım. Zaten yazıları falan çok büyük. Sayfa sayısı da çok büyük değil. Okunur, tadına doyum olmaz diye düşünüyorum bu kitabı. Şeymiş galiba, yanlış bilmiyorsam. Öğretmen asistan ilişkisi. Yedi. Tadına doyum olmaz diyerekten. Diğeri ise Tatilde Tanıştığımız İnsanlar. Meraklıyım. Heyecanlıyım bu kitap için. Çok hype'landım. Normalde bu kadar hype'lanmazdım ama videolar falan karşıma çıktı. İnsanlar okudu, çok beğendiler, ettiler. O yüzden bir yükseldim. Normalde Friends to Lovers çok sevmiyorum ben ama bu güzelmiş diye duydum. Aa, hocam da ne kadar uyumlu oldu kitap ya, baksanıza. Bir diğeri ise All Your Perfects Colleen Hoover'dan. Aslında bundan önce şey okumam gerekiyor. Finding Cinderella'yı okumam gerekiyor ama Finding Cinderella kitabını hala okumadım. Her ay bir Colleen Hoover kitabı okuduğum için o yüzden yani mecburiyetten artık Allah'ın emri olarak ekledik. Diğeri de Dava Özetleri serisi. Dava Özetleri serisi böyle üç kitap. Bunu Ezgi ile beraber okuyacağız. Öyle dedik. Hani bende karar yoktu. E, al dedi. Beraber dedi okuyalım üçünü beraber dedi. Aldım. Üçünü beraber onunla okuyacağız. Bu seriye de çok heyecanlıyım. İkinci ve üçüncü kitap için çok heyecanlıyım. Biri kötü diyorlar ama ben kesin biri çok beğeneceğim. Ben genelde beğenilmeyen kitapları beğeniyorum. İyi Kız Karmaşası'nı da e, İrem'le okuyacağız. İrem'le biz FaceTime yaparak okuyoruz. Yani aslında Discord, yalan söyledim. İyi Kız Karmaşası'nı İrem'le birlikte biz Discord'da işte genelde geceleri falan okuruz veya gün içerisinde evdeysek falan beraber okuruz. Beraber okuyoruz, görüntülü konuşarak okuyoruz. Onlarca okumuyoruz. O yüzden uzun sürede biter birazcık ama e, bu kitap için çok heyecanlıyım ve fark ettiniz mi bilmiyorum ama genelde full yaz kitapları. Yani hepsi böyle mesela bakın. Mesela İki tane varmış. Abartmışım sanki biraz. Ağustos ayına eklenecek başka kitaplar da var tabii ki. Hani Mart'tan çıkacak kitaplar falan var. İşte Ateşin Nefesi falan çıktı. Onlar daha gelmedi bana. Gelsin onları da okurum büyük ihtimalle. Son bir tane daha kitabım var. O da e, Sen Bana Yasak. Bu kitabın tropu çok iyi. Tropu çok iyi.
Çok iyi. Step Brother tropu var bunda. Çok iyi. O yüzden bunu okumayı düşünüyorum. Zaten tek bir günlük bir kitap zaten. üç yüz sayfa bile değil. Yazıları da gayet yerinde boyutunda. Genelde sohbet muhabbet oluyor yani böyle full uzunca giden bir şey yok. Tertemiz okunur diye düşünüyorum. Tüm yaz boyunca kitabı çıkacak. Onu da kesin bu ay okurum. Bir de şey, e, Ateşin Nefesi miydi? Evet. <laughs> Ateşin Nefesi e, kitabını okurum büyük ihtimalle. Çünkü çok merak ediyorum ilerleyen zamanlarda ne olacak onda diye. Bir de Malibu Rising nasıl çevirdiler bilmiyorum. Ama Malibu Rising kitabını da okurum. Aa bir de bir de Beyinde Aşk. Ama o büyük ihtimalle Eylül'e anca gelir. Yani yirmi üçünde mi yirmi yedisinde mi ne satışa çıkacak bu kitap. Büyük ihtimalle geldiğinde yani ya Ağustos'un sonu ya da Eylül başı olur diye düşünüyorum. Yani onu büyük ihtimalle Eylül'de okumak zorunda kalırım gibi geliyor. Sanırım kısa bir video oldu, bilmiyorum, daha etkilemedim ama çok az üç beş kitaptan bahsettim. Yani anlatmadım bile, sadece bunu okuyacağım deyip bıraktım. Bilmiyorum video kaç dakika olur. üç dakika falan bile olabilir, bilmiyorum. Ama yine de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.